Herkese günaydın. Bugün Ocak ayının yirmi ikisi ve ben muhteşem deniz manzaralı bir yerdeyim. Neden bu videoyu e, çekiyorum? Beni tanıyordur. Ben on üç yıllık bir iç mimarım. Tadilat uzmanıyım. Milano ve Marmara Üniversitesi'nde iç mimarlık eğitimleri aldım. Belli dönemlerde de finans eğitimleri aldım. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu faizlerin yüksek olduğu, kimsenin hiçbir şey alamadığı dönemler benim hayatımda yirmi yıl içinde, yani kendimi bildiğimden beri, üniversite zamanından beri birkaç kere bunu yaşadım. Ve bunlar her zaman bir alım zamanı oldu ve alım fırsatları oldu. Nakiti olan kişiler için inanılmaz bir e, alım zamanı oldu. İstanbul'dan artık sıkıldıysan, e, sen bir konut almak istiyorsan, farklı bir ilde yaşamak istiyorsan beş yüz bin T L'ye konutlar var. Dışarıya çıkmanız gerekiyor. Artık İstanbul'un trafiğinden sıkıldıysanız, siz de artık o metrobüse binmeyeyim diyeceksiniz. Arkadaşlar, şimdi tam zamanı. bir milyon T L'ye kadar müstakiller, hatta dört yüz kırk bin T L'ye Kütahya'da müstakil evler var. İstanbul'da kalmak zorunda değilsiniz. Büyük şehirlerde yaşamak zorunda değilsiniz. Şu arkamda gördüğünüz manzarayı her yerde Türkiye'nin yaşayabilirsiniz. Harekete geçin. Faizlerin yüksek olduğu zamanda düşük bütçelerle konut sahibi olabilirsiniz. Lütfen sayfamı takip edin ve fırsatları kaçırmayın. TOKİ'den daha ucuz konutlar anlatıyorum. Görüşmek üzere. Herkese arkamdaki manzarada birer ev Allah nasip etsin.